Hatay'da fitness antrenörlüğü yapan Ali Erdoğmuş'un muz ağaçlarını tekme darbeleriyle kırdığı anlar sosyal medyada ilgi odağı oldu. Antakya ilçesi Karaali mahallesinde yaşayan Ali Erdoğmuş bir fitness salonunda antrenörlük yapıyor. yirmi iki yıldır dövüş sporlarıyla ilgilenen Erdoğmuş, arkadaşının serasında muz ağaçlarını kestikleri esnada sosyal medyada izlediği bir görüntünün benzerini çekmek istedi. Kesimi gerçekleştirilen muz ağaçlarını tekmeleyerek kıran dövüş antrenörü Erdoğmuş, performansıyla görüntüsünü izlediği Taylandlı sporcuya taş çıkardı. Bu anları sosyal medyada paylaşan Erdoğmuş'un muz ağaçları üzerindeki performansı ilgi odağı oldu.
Şimdi internette dolaşırken bir tane Reels videosu gördüm işte. Tayland'da bir tane sporcu dövüşçü e, muz ağacı ya da normal kavak ağacını tekme atarak kırdığı, kırdığını gösteren bir videoydu. Dedim ben de zaten böyle bir video çektim daha önceden. Bu muz ağaçlarına vurarak kırmışlığım vardı. Dedim bu videoyu bununla uyarlayıp remixleyip o şekilde paylaşayım dedim. Şimdi bu bölüm yaptığımız yer bir arkadaşımızın muz bahçesi vardı. Zarar görmüştü, ağaçlar çürümüştü, kesilmesi gerekiyordu. Öyle keserken muzları dedim bir şöyle bir eğlenceli, zaten hem sporcu olduğum için içimden geldi. Zaten kesilecekti ağaçlar. Kesileceği için dedim ki acaba ayağımla kırabilir miyim dedim. Bir tanesini denedim, normal bir tanesini kırdım. Kalın bir tanesini denedim, onu da iki vuruşla kırdım. Bir tane daha normal derecede bir ağaç daha, onu da kırınca öyle bir video çıktı ortaya. Tesadüfen karşıma böyle bir reels çıkınca ben de bu videoyu remixleyip o şekilde paylaşmak istedim, paylaştım. Yani şimdi alıştığın için, sürekli antrenmanlı olduğun için bu konuda artık belli bir olgunluğa ulaştığın için ve doğru vuruş tekniğini kullandığın zaman aşırı bir zorluğu kalmıyor. Tabii ki yapmaları sakıncalıdır. Yapmalarını tavsiye etmiyoruz. Çünkü yani ben yaklaşık yirmi iki yıllık bir sporcuyum. Yani bunca zaman içerisinde yaptığım antrenmanlardan dolayı ve idmanlardan kaynaklı artık bacaklarımız normal insan bacağından çok farklı bir hal almış. Ve sürekli çalışmaktan dolayı artık bazı acı hislerimiz de kaybolmuş olabiliyor. Bundan dolayı biz denemiş olduk bu şekilde ama kimsenin denemesini tavsiye etmiyoruz.